Uf, şuraya bak. Bugatti. Abi ben merhaba abi, kolay gelsin. Bu arabayı ben arka tarafa koymam lazım. Askeri helikopterleri de gelmiş buraya. Üf üf anam üf anam üf üf üf. Ben arabayı arka tarafa koymam lazım arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyorum. Zentorno'nun nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden arka tarafa göreceğim. Şurada ben... Abi yanlış görmediysem burada sanki. Aha orada, vallahi orada bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak bak bak. Öbür tarafa bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Dur bunu buraya... Ya bunu saklayalım ha. Bu arabayı görürler, kaçırırlar, şimdi bir şey yaparlar. Ferrari yani. Öyle kolay alacak bir araba değil. O yüzden bu arabayı şuraya bir yere koyayım. Nereye koyayım? Şunun arkasına koyayım. Şunu sonra hallederiz. Çekiyorum. Hadi bakalım. Operasyon başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım Ahmet. Let's go. Helikopterler yukarıda. Bu helikopter arkadaşlar, eğer arabayı falan kaçırırsam arkamdan gelecek. Büyük ihtimal. Gözetliyor etrafı çünkü. Etrafa bakıyor arkadaşlar. Şimdi yeni bir uçak daha gelmiş ki başkanın uçağı mı diyeceğim? Değil herhalde büyük ihtimal. Bu yeni bir uçak gelmiş arkadaşlar. Üf, bayağı da ses yapıyor. Bakın şurada adamlar var. Şurada var. Öbür taraftan sanki girebilirim. Sanki girebilirim. İçeri girmek yasak arkadaşlar ama. Dur bakalım şuradan şöyle bir geçeceğim. Ambulanslar, helikopter, savaş helikopterleri. Üf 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 üf. Polisler de burada arkadaşlar. Çok zor bir operasyon olacak. Dur bakalım. Kaçırsak efsane olur. Koşmayalım. Aa, başkan uçaktan inmiş. Orada bak, başkan uçaktan inmiş. Üf, araba da orada gösteriyor bak. Zentorno 2019 altın kaplama arkada duruyor arkadaşlar. Onu buradan kaçırmaya çalışacağız. Kolay gelsin abiler, kolay gelsin, kolay gelsin. Arka taraftan gideceğiz, hadi bakalım. Üf, çok zor olacak. Koş, kimse yok burada, koş. Şuraya bakar mısınız? Bugatti polis arabası da burada arkadaşlar. Tamam, burada o polisler var. Kolay gelsin abicim. Canımsınız. Ben buraya girmeye çalışmıyorum zaten. Devam edeceğim, devam edeceğim. Abi, ben buradan nasıl gireceğim içeriye? İmkansız be. Burayı da kapatmışlar. Dur bakayım, şuradan giriş olur mu? Şuradan şöyle girsem. Vallahi çakmadılar. Çakmadılar, tamam. İçeri bir şekilde girdik. Şunu indirmem lazım. Başka çarem yok. Oh shit. Oh shit.
Fucking shit, man.
Tamam, indirdim bunları. Helikopterin sesinde, Allah'tan helikopterin sesinden hiçbir şey duyamıyorlar. Zentorno burada. Polisler orada da ben buradan nasıl çıkacağım? Bak, bakın askeri. Arkadaşlar bakın, bunlar uçaktan sonradan indirilmiş araçlar, görüyorsunuz. Bunlar büyük ihtimal başkanın eşyaları, bak bunların içinde başkanın eşyaları var. Bu da büyük ihtimal onun koruyucu arabaları falan buralarda hazır bekliyor. Konvoy yapacaklar buradan büyük ihtimal. Başkanın altın kaplama arabası da burada herhalde. Üf! Zentorno'ya bak, üstü açık. 2019 model altın kaplama Zentorno. Üf. Şuna bakar mısınız? Üf üf üf. Aa bak. Bak bak bak, başkanın arabası oldu şimdi. Çok belli arkadaşlar. Plakada ne yazıyor? Başkan yazıyor arkadaşlar. Başkanın arabası. BASKAR başkan. Şey olmadı mı? S yapmışlar. Okey. Başkanın arabası burada. Nice. Şimdi ben bunu buradan çıkarmaya çalışacağım ama. Lan nereden çıkacağım ben bu araçtan? Şuradan çıkabilir miyim ki? Oradan deneyeceğiz yoksa. Şu taraf imkansız. Haydi bismillah. Arabaya biniyorum arkadaşlar. Operasyon başlıyor. Arkadan deneyeceğim yavaş. Yavaş bir şekilde. Yolu açmak için abi bunu yapmam lazım. Bunu yapmam lazım yoksa zor açılacak. Oh shit, ateş ediyorlar. Oh shit, ateş etmeye başladılar. Oh shit, bas. Vallahi geliyorlar. Baba geliyorlar geliyorlar. Wow, çekil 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 çekil. Holy shit, ateş ediyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Allah, polislere bak, geliyorlar hepsi. Kaç lan. <laughs> Bas. Arkaya bak, hepsi arkamda, helikopter de geliyor. Bas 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 bas. Zentorno in the house baby. Üf, nasıl ateş etmişler bak abi. Ön cam gitmiş resmen. Çekil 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 çekil. Osman abim tamir eder. Aç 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 aç. Aç oğlum aç. Aç aç aç. Bas bas. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Hepsi ateş etmeye başladı bana. Bas buradan direkt. Direkt gitmem lazım arkadaşlar. Üf. Öndeki kanı görüyorsunuz değil mi? Mahvetmişler. Zentorno in the house arkadaşlar. Yeni 2019 model üstü açık Zentorno'yu da aldık. Bir şey olmaz, kırılsın, bir şey olmaz. Osman abime yaptırırım. Hıza bak hıza. Abi felaket hızlı be. Felaket hızlı. Ben bunu mecbur alanıma götürmem lazım arkadaşlar. Neredeydi alanım? Burada. Go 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 go. Buradan yukarı çıkacağım. Kestirme. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Düzelt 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 düzelt. Abi şimdi var ya, havalimanında hepsi bizi arıyor arkadaşlar. Havalimanında herkes bizi arıyor. Allah'tan garajı temizledim. O yüzden arabaya yer var arkadaşlar. Öbür arabaları da aşağı koydum. Tam yer var arabamıza. Bunu Osman abim bir altın rengini, altın kaplamayı değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Bu arabaya bir isim bekliyorum sizden arkadaşlar. Yazın. Her şeyi yazabilirsiniz. Salatalık yazsanız bile salatalık koyarım arkaya. Herkes beğensin o yorumu arkadaşlar. Çok güzel bir şey gelirse resmen onu koyacağız. Hadi bakalım. Çekil çekil çekil. Şimdi var ya, bütün polis beni arıyor arkadaşlar. Buradan mı? Buradan, okey. Oğlum ne beni buralardan gezdiriyorsunuz? Ne yapıyorsun oğlum? Nereden nereye sokuyor? GPS kafayı yedi arkadaşlar. Buradan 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 buradan. Çabuk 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 çabuk. Adamlar görmeden duymadan hemen gitmemiz lazım arkadaşlar. Eğer buraya kadar da izlediyseniz izledim yazarsanız yoruma çok ama çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Zentorno in the house geldi be. Gönlümün arabası geldi. Herkesin istediği Zentorno 2019 arabası da geldi abi. Nice. İşte bu. İşte bu, her tarafa vuruyorum, çaktırmayın. Turboyu açıyorum bak. Woohoo! Fren olmadı, fren olmadı. Üf, arabayı mahvettim lan. Neyse içeriye koyarım. İçeriye götürelim bu arabayı artık. Arkamdan gelen yok değil mi? Orada 2-3 tane araba geliyor ama. Hemen şuradan girersek kaybederiz izimizi. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Allah'tan yer yaptım ha. Vallahi yer oldu. Kapat kapat kapat. Zor bir görevdi. Değil mi? Zor bir görevdi. Oy. Başka araba istiyorsanız arkadaşlar yoruma belirtirsiniz. Bu arabanın ismi ne olsun? Yoruldum be. Başka bölüme görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorumlara bekliyorum hepinizi. Let's go. Bye bye. <laughs> Zentorno baby.